Ne diyeceğiz efendim? İstanbul'da kene paniği var ancak bu kene diğerlerinden çok farklı. Mega kentte ilk kez görülen kene türü çok istilacı ve 30'dan fazla hastalık riski taşıyor. Maltepe ve Sultangazi'deki kene istilası görüntüleri ise oldukça tedirgin edecek türden.
Burası Yayla Mahallesi. Kene istilasına uğradık. Keneleri görüyor musunuz? Her taraf kene.
Buralarda kene doluydu. Hastaneye kaldırdık hastalarımızı, kene ısıranları. İçeride 2 gün mahsur kaldık.
Ne gördük burada?
Kene, ay.
Keneler buradaydı.
Küçük küçük karınca gibi o kadar çoğalmışlardı ki.
Hortlak öldürücü olabilir.
Başta Sultan Gazi, Maltepe ve İstanbul'un pek çok ilçesi yeni keşfedilen kene türü istilasıyla karşı karşıya.
Burası Yayla Mahallesi. Kene istilasına uğradık. Keneleri görüyor musunuz?
Kene gördünüz mü?
Çok. Çok mesela her şey yapıştı. Kızıma da yapıştı bir ara.
Hemen doktora mı gittiniz?
Doktora gitmedi de hemen çıkarttım zaten üstünden.
Derinin altına giriyor kene. Kırmızı ufak kene. Götürdük hastanede çıkarttık.
Yeni kene türü keşfedildi, İstanbul'da görüldü. Ancak bu kez bu kene diğerlerinden çok farklı. Çünkü 30'dan fazla hastalık taşıyor. İstilacı ve yüksek risk taşıyan bu kene ülkemize yerleşti ve üremeye devam ediyor.
Hareket ediyor, yaşıyorlar. O zaman her yer ilaçlanması lazım.
Yeni oluşan yürüyor küçük kenelerden.
Ben onlardan gördüm kırmızımsı böyle.
Evin dışına, kapımıza çıkamadık. 2-3 gün içeride mahsur kaldık.
Kene istilasına uğrayan noktalardan biri de işte Sultan Gazi Yayla Mahallesi. Bu yol güzergahı boyunca o kadar çok kene vardı ki görenler gözlerine inanamadı. Korku ve panik içerisinde hemen cep telefonuyla kayda almaya başladılar.
Zararlı kene mi, zararsız kene mi bilmiyorum ama her taraf kene dolu. İlacı yiyince hayvanlar şoktan o duvarın dibine geçtiler. Kene istilasına uğradık. Keneleri görüyor musunuz? Her taraf kene. Aradık belediyeyi, sağ olsun geldiler, ilaçladılar.
İlaçlama yapılmasına rağmen hala yaşayan keneleri görmemiz mümkün. Bakın burada hareket ediyor. Hemen şöyle size hareket ettiğini net bir şekilde gösterelim. Yani burada kene paniği devam ediyor.
Böcek zannettik. Baktık kırmızı böyle yapışmıştı böyle bacağına. Ondan işte öğretmen de yasakladı bir daha şort giymeyin diye.
Nasıl çıkardınız keneyi?
Biraz cımbızına şey yaptık. Baktık hafif hafif çıktı.
Dışarıda getiren pislik molozu döktüler buraya. Ondan sonra kene oldu bizim evimde.
Maltepe'de yaşayan Mukaddes Yılmaz adam annesini hava alması için dışarıya çıkardı. İkisi burada oturuyordu. Annesine o sıra kene yapıştı. Aynı anda kız kardeşinin vücuduna da yapıştı. İkisi hastaneye kaldırıldı. Kene çıkarıldı. Ancak mahallede kene kabusu hala devam ediyor.
Anneme yapıştı. Bacağında kene var. Kardeşime yapıştı. Onun koluna yapışmıştı. Bunları hastaneye götürdük. Raporumuz da var. Belediye aradık. Belediye ne gelen var ne giden var. Belediyenin gelip buraya müdahale etmesi lazım. 3 milyar para verdim. Özel şirkette ilaçlama getirdim. Yine tedirginiz, çıkamıyoruz.